Jest głębszy niż Upolnia, większy niż Nowa Trójca.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Emre Kırcan. Yeni video ile karşınızdayım efendim. HOLSTIN isimli oyunun demosunu deneyimleyeceğiz.
Znów mu odjebało.
Steam Next Fest kapsamındaki demolardan bir tanesi.
Już dawno miał z tym wszystkim skończyć.
Hikaye hızlı bir şekilde başladı.
Nie da się napisać tylu reportaży, żeby naprawić ten kraj.
Daha oyuna girmeden oyunun başlangıcında bize hikaye anlatıyor.
Pociąg przyspieszył.
Bazı sorunlar varmış.
Głośnik wyharczał, że nie zatrzymujemy się w Jeziornych Kolonii.
Bunları düzeltmesi gerekiyormuş. Onun için bu ülkeye gelmiş. Trenle ilerlemiş. İşte tren kullanarak gelmiş.
Stacja nieczynna do odwołania. Następna stacja Olsztyn. 37 kilometrów od Jeziornych.
Bir sonraki durak Olsztyn'muş. 20 kilometre ilerisi. Oraya bu şekilde atlayarak gelmiş efendim. Normalde bu oyunun Türkçe dil desteği var. Şöyle geldiğimizde, dile geldiğimizde gördüğünüz gibi Türkçe var. Fakat şu an sanırım hazır değil. Veya demo olduğu için vermiyor dil desteğini. Niye öyle bir şey yapıyor <laughs> anlamış değilim ama. Kolay da oynayalım. Çünkü ne gereği var değil mi? Sonra New Game diyelim. Easy diyelim ve oyunumuza başlayalım. Bakalım oyun bize ne sunacak. Steam'in Next Fest kapsamında ilk gösteren demolardan bir tanesi.
Obolały wszedłem na dworzec. Nie udało mi się z niego wyjść. Maś. Wstrętna, wijąca się i oślizgła maś. 4-metrowa figura. Większość osób stała. Uciekłem.
P, Q, E. Tamam. E olmuyor abi. Ne oldu lan? Ups. Şeker yedim. Kamera açıları çok sıkıntılı.
Przepraszam. Wszystko w porządku?
Pardon, burada kimse var mı?
Pewnie.
Herkes iyi mi?
Świetnie się bawię.
Evet iyi, iyi diyor.
Siedzę sobie na kiblu, poranna kupa papierosek.
Çocuklar tuvalette diyor.
Zastanawiam się, jak zacząć następny dzień. Może Kim pan jest?
Sigara içmeyin gibi bir şey söyledi.
No tak.
Proszę.
Abi Allah.
Cholera jasna, proszę pani!
Ne yaptın hanımefendi?
Wejdź. <laughs> Nie przejmuj się.
Merak etme.
Spłukałam.
Sifonu çektim diyor.
Podejdź bliżej. Zabierz to ode mnie.
Yaklaş.
Anita.
Tomasz.
Anita ismi diyor.
To jak?
Benim ismim de Thomas.
Strzelasz?
Co? Nie, nie strzelę.
Przemyśl.
Co to ma?
Widzisz, strzel.
Nawet możesz...
To był eksperyment
Hop hadi oyuna gir.
Promieniowanie?
Ya demoda çok fazla yazı
Nie.
Możesz to powstrzymać?
görmek istemiyorum çünkü oyun hikayesini bir demoda ne kadar anlatabilirsin?
Nie mam pojęcia. Gdybym tak tylko...
Odpada.
5-10 dakikalık bir oyun.
Warto było. W takim razie znajdź sposób, by na...
Daha çok oynanış ve çevre tasarımla ilgili bir şeyler görsek yeterli bizim için. Tamam.
Zdecydowałeś się już? Idź.
Lan yine şeker yedik ya. Of. Aha. Ha, sağ tuşa tıklayınca böyle gösteriyor.
Anita miała rację co do mazi. Ostatecznie zniszczyłem matkę plazmodium i udało mi się wyjść na zewnątrz.
Daha çok kurşuna ihtiyacımız olacak. Bir adam 4 kurşunda öldü.
Potem gdzie miałem go szukać? Jedyne co wiedziałem, to że zatrudnił się w ubojni.
Garip bir dünyadayız. Etrafta zombiler var bildiğin. Yalnız sanat tasarım çok hoşuma gitti. Bu
Pętliczek, pętliczek czerwony.
piksel art da diyemeyiz de buna biraz daha
Kto, ja? Gdzie?
Pętliczek, no jak?
Przyjechał.
Nie za... O, panowie budowniczy, pan
birilerinin yardıma ihtiyacı var. Hızlı onlara gidiyoruz. Direkt 3.
Hej!
kamera açısına. İzometrik kameradan 3. kamera açısına sağ tuşa tıklar tıklamaz geçebiliyoruz.
No co to jest mapa? Tutaj, na górze, czyli na północ.
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel bir oyun bu.
Halo!
Sevdim.
Młodzik!
O, to pan Paweł.
Türkçe dil desteği gelince çok daha iyi olacak tabii.
Zawsze tak śmiesznie woła. A po drugiej stronie...
Ben istek listeme eklerim bu oyunu.
Młodzik, cholera!
Chodu!
Haritayı aldık. Tamam. Nerede olduğumuzu gösteren şirin bir ikonumuz var. Buranın arka tarafına gitmemiz gerekiyormuş. Hemen gidelim oraya. Burada katledilen kişilerle ilgili bilgiler varmış efendim. Bir tane sigara bulduk.
Cholera. Halo? Młodzik! Ale ja nie...
He, şeyleri ekliyor. Mesela birileri konuştuğumuzda haritaya yeni noktalar ekliyor. Şunu alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. Sürekli haritada bu şekilde gezmemiz gerekiyor. Tamam. Yani 360 derece sürekli dönmemiz gerekiyor olabilir. Alınabiliyor mu?
Padła bomba do piwnicy, napisała na tablicy. SOS, głupi pies. Ej, nie pchaj się!
Tam bu az önce konuştuğumuz adammış ya. Ben diyorum niye vuramıyorum bunu? Aa, böyle şeyler de var. Güzel.
Padła bomba do piwnicy, napisała na tablicy. SOS, głupi pies.
Tam buraya girdik de buradan nereye gideceğiz?
Chodzi lisek koło drogi, nie ma ręki ani nogi.
Dur bakalım, belki başka bir yer vardır. He, sevim diyorum. Save'de böyle yapıyormuşuz. Güzel. Telefon kulübelerinden. Bura açılmıyor dedik. Bu hareket ne? He, geriye doğru şey yapabiliyoruz. Atabiliyoruz. Ama staminamizi yiyor. Buradan gidecek bir yer yok. Şurada biri var. Onunla şimdilik konuşamıyoruz. Oraya gidemiyoruz çünkü. Buradan geçebiliyoruz.
Padła bomba do piwnicy, napisała na tablicy.
Gitmemiz gereken yer burası. Okey. Ama buradan nereye gideceğimizi bilmiyorum. Buradan mı gideceğiz acaba?
Wiesz już, gdzie szukać Bartka?
Którędy się wchodzi?
Wiem, ale wiesz już, gdzie szukać Bartka?
Jak
On ostatnio... Wiesz już, gdzie...
Dlaczego?
No, pan Paweł, ale wiesz już, gdzie szukać Bartka? Fajnie tak z kimś pobiegać.
Kasıtlı bütün yazıları geçiyorum. Bazen bu şekilde bir şeyler sana verebiliyor.
Chcesz cukierka?
Mesela anahtar verecek oluyor.
Zeus.
Kurwa.
Allah Allah. Burayı niye geçemedim ben ya? Biraz daha mı çekeceğiz acaba?
Padła bomba do piwnicy, napisała na tablicy.
Bunu burada çekebiliyoruz.
SOS, głupi pies.
Bir dakika. Bunu buradan çekiyoruz. Tamam. Bundan altından geçiyoruz. O da tamam. Buraya çıkmamız mı gerekiyor acaba? Hayır. Tutup çekebiliyor muyuz? Hayır.
W las kotek na płotek pożerdzi, najadł się kapusty i pierdzi.
Buraya da geçemiyoruz. Buradan da geçilecek bir yer yok. Ne yapmamız lazım? Oyun bu kadar mı acaba? Şunu mu vurmamız lazım? Bunu vuramıyoruz. İlginç. Bunu tutup
W las kotek na płotek pożerdzi
bunu çekmemizin hiçbir anlamı olmuyor. Yani o tarafa geçmemizin hiçbir anlamı olmuyor.
i pierdzi.
Burada mı acaba bir şey var diyeceğim. Acaba şöyle bir şey mi yapacağız? Önce burayı çekmeden önce şu kutuyu mu itmemiz lazım acaba? Tamam.
Hej!
Mesela bu kutuyla mı etkileşime girmemiz lazım?
Ene due like fake torba borba ósme smake.
Ya kesin oradan gitmemiz lazım da ne yapmam gerektiğini bulamadım.
Wiesz już gdzieś nie powiem, bo to wiesz już. Padła bomba do piwnicy, napisała na tablicy. SOS głupi pies.
Heh, böyle yapacakmışız ya. Bir saattir.
Laskotek na płotek mruga.
Tamam, buradan da şuraya çıkacağız galiba.
Ładna to piosenka niedługa.
Co ci ludzie mają z głową?
Uzun uğraştırdı beni.
Już nie lepiej było gołą ścianę zostawić?
He, buradan devam edersen şehirden çıkarsın, gitme diyor. Ne olur gitme. Buradan geçilebiliyor mu?
Porządek w miejscu pracy jest gwarancją bez... Młodzik, wreszcie jesteś. Już myślałem, że nigdy nie przyjdzie. Podrzuć mi breszkę, bo mi się tu zagwoździła taka klepka z kurką. Breszka ki... Tylko...
Tab tuşuna basarak bazı detaylara bak diyor. Baktım. Malzemelerimize baktık. Mesela telefon kartı. Kofika diye bir şey varmış. Bu kahve şekeriymiş.
Ostrożnie. O, zobacz, jaki ze mnie gapa młodzik. Swoje zostaw. Połóż narzędzia na stole. Na placu jest wszystko.
He, silahı buraya illa bırakacaksın diyor. Yoksa gidemezsin. Habire sigara paketi alıyoruz. Bu herhalde şey. Bunlar herhalde para yerine geçecek bu sigara paketleri.
Aslında basit olan bir tekniği ne kadar güzel yedirmişler. Sadece mesela bu şekilde oynasaydık o kadar hoşuma gitmezdi ama diğer türlü yani izometrik kamerasıyla oynatıp daha sonra da böyle bir yola gitmeleri oyunu daha tatlı güzel bir şey haline getirmiş. Görüntüsü daha hoş bir hale getirmiş. Buradan nereye gideceğiz? Dur bir dakika, bir şey daha diyor. Ne diyor? Buradan da bir gidiş var. Okey. Çivi aldık bir miktar. Sigara paketleri aldık. Evet, burada biraz daha puzzle tarzı böyle bir şeyler nasıl gireceğimizi falan bulduğumuz ufak tefek şeyler var. Etraftan sigara paket topluyoruz. Büyük ihtimal bunları oyunun bir kısmında birilerine satacağız ve karşında bir şeyler alacağız. Bu bitkiler de bizim iyileşmemizi sağlayacak bitkiler olsa gerek. Ve levye. Okey.
Oddawaj.
Ha?
Oddaj złodziej.
Złodziej?
Złodziej!
Hırsız.
Panowie, co wy za burdy uskuteczniacie?
Klepiem.
Klepie!
Tamam.
Wlazł kotek na płotek pożerdzi, najadł się kapusty i pierdzi.
İyi, güzel indirdik. Ve bir şeyler aldık ondan da. Artık silaha ihtiyacımız yok. Buralardan alınabilir bir şeyler var mı diye bakıyorum. Ne yazık ki yok. Oraya gidebilir miyim? Burada bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Buraları yıkıp geçemiyoruz. Zorunlu olarak buradan çıkacağız. Ulan.
Beni bayağı bir silkeledi. Bunu kullanabiliyor muyuz? Evet. Bu ne? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Şundan bir tane daha kullanalım. Güzel. Tabii amatörlük. İlk dövüşlerimiz. Hasar almamız normal. Alıştıktan sonra daha az hasar alacağız büyük ihtimal.
Porządek w miejscu pracy jest gwarancją bezpieczeństwa.
Silahımızı geri aldık.
Proszę nie biegać. Ejże, chyba nie zamierzasz A co ty, perypet?
Proszę. Serce.
O, co tam, młodzik? Robi...
Aha. Çöpün içinden sigara paketi bulduk. Biz küçükken sigara paketi arardık şeyden, sokaklarda falan.
A gdzie byłeś, co? Myślałem, że wrócisz
Nerelerdeydin be diyor.
Chciałem...
O!
Co?
Bo...
Papiery?
Ale nie...
Nie, nie.
W mojej Oczywiście, że zaczekam.
Zaczekaj.
Hazine varmış efendim. Hazineyi bulmaya gitti. Adam gözden kayboldu. Nereye gitti lan bu adam? Aa. Bir bakalım buralarda bir şeyler var mı? Yeni açılan bir yer var mı diye bakıyorum.
Masz czym rozwalić te... I poleciała!
Aha.
<laughs> Nieźle, młodzik.
Bilek yapmadım. <laughs> Yeni haritada detaylar açıldı. Tamam. Gittiğimiz yerleri işaretlemişler.
Dzień dobry. Pan się nazywa Gab.
Kuchni, no. No, Uder...
Zna pan...
Podobno, ale to...
Türkler çok iyi ama ya.
No.
Zna pan...
Uder... Podobno, ale to... No, ale robota ci... Wiadomo, że o suchym pysku to nie robota.
Aa, çikolata bulduk. Sigara paketi bulduk. Hadi sigara paketi buluyoruz. Buradan tırmanabiliriz. Biraz daha sigara paketi toplamaya devam edelim. Bunlar bize lazım olabilir. Şuradan bir şey tutup çekmemiz lazım. Ne olabilir? Buraya çıkabilmemiz için bir şey lazım diyor. Bu olabilir mesela. Şimdi oldu.
Alkol bulduk biraz. Küçük bir paket bulduk. Buradan da şuraya mı atlayacağız? Evet, yeni bölgeye gidiyoruz. Dayı nereye?
Kiedy on wróci?
Ha, teyzeymiş.
Przepraszam.
No do ubojni
A jak to jest?
Buranın ismi neymiş? Aa, telefon kartı bulduk. Şimdi bunu kayıt yapabiliriz buraya. Ama kayıtla hiç uğraşmak istemiyorum. Ölürsem bırakırım oyunu. Çöpleri kurcalayalım. Çikolata buldum. Tamam, bu kadar. Başka bir şey yok. Kapı kilitle.
Jak ja teraz?
Aa, vurabiliyor lan oradan. Kaç oradan, kaç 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 kaç. Bunun kurşunu varmış bunun, iyi. Birazcık canımız gitti ama olsun. Güzel kurşun elde ettik buradan.
Co za kretyn. I co ja mam teraz zrobić? Nigdzie nie pojadę.
Tamam.
Jak ja teraz?
Gunpowder elde ettik. Bunlara dokunamıyoruz sanırım. Bu adam nereden çıkıp geldi lan bizim yanımıza? Şuradan geldi galiba. Küçük bir dakika, bu küçük çantalar bize şey mi yapıyor acaba? İnventörümüzü mü büyütüyor? Evet. Onlar aldıkça aynı Resident Evil'daki gibi çantamız büyüyor. Güzel. Oraya nasıl gideceğiz? Buradan gidilebiliyor mu? Gidilmiyor. Buradan atlanabiliyor mu? Şey yapsak.
Psiamać.
Telleri de kıramıyoruz. Nasıl geçeceğiz kızın yanına? Buradan gelmedik. Şuradan geldik.
Burada da bir yer var gibi. Yokmuş. Bu tarafta var mı? Şöyle eğilerek gidebileceğimiz. Hayır yok. Tamam, buradan gideceğimiz kesinleşti gibi. Bunları yakacak mıyız acaba ya? Yanıcı bir şey. Kombinet. Neyle? Hiçbir şeyle edilmiyor.
Jak ja teraz?
Tamam. O zaman kullan değil. Kombinet neyle edilebiliyor? Mesela şunlarla edilebiliyor mu? Bunlarla dövemiyoruz, vuramıyoruz.
Psia mać.
Bu da bir işe yaramıyor. Nereden gideceğiz peki o zaman? Büyük ihtimal buradan bir yerden girmemiz gerekecek.
Poważnie?
Kapı kilitli, acaba anahtar mı bulmamız lazım? Neymiş böyle ya? He, yumurtaları vuracağız galiba. Okey. Evet. Ne yaptım bilmeyerek yaptım işte. Bu arada animasyonlar hiç fena değil.
O cholera. Ale... Tu też nic nie ma.
Herkesin ayrı bir hikayesi var abi.
Wreszcie! Wystarczy.
Hm? Ej, beznerw, skąd cię?
A?
Nie ma. Słuchaj się. No i widzisz? Ale nadal jesteś zle.
Afery?
No już, nie piet. Trójka.
Halo, taki jesteś cwaniak?
Ty.
Abi bu oyun güzel oyun ya. Oynanır. Allah.
Ho, ho, ho.
Aa, bıçağı böyle kullanmamız gerekecek.
Wiesz, jak pogrywa? Nie widziałem.
Co
A się, jak będziesz, zapamiętaj sobie. Ja... Co ty się tak wozi? To jak będzie świeżak? Robimy wymiankę? No i oby na...
Tamam, kurşun aldım.
To jak będzie świeżak? Robimy wymiankę? Dobro klient. To jak będzie świeżak?
Bu adam da bizim sigara paketi karşılığında. Güzel. Malzeme aldığımız abimiz. Heh, alkol aldık. Güzel. Canımız da bayağı bir iyileşti. Buradan devam ediyoruz. Oraya çıkmadan önce buraları bir göz atsak fena olmaz. Mesela şu kızla konuşabiliriz. Belki bize bir şeyler verir.
Czego chcesz? O, a ładnie.
Trochę da. Nie do...
I tak się mogę jako...
Słuchaj, Wszystko.
Tak.
Zrób, muszę się...
Pewka. Tylko najpierw... Może chłopak jest olsztyńskiej. Mi przerabia koło będą mi... O klucz możesz zapytać pana pap.
Yolun karşısına geç, oradan bize bir şey getir diyecek büyük ihtimal. Biz de onun karşısına ne alacağız?
Hej, Tomasz.
Tamam.
Zobacz, jak nie będą...
Galiba arabayla birlikte gideceğiz. Şu bisle, küçük bisle birlikte buradan uzaklaşacağız.
Dla jego bolesnej
Neyse, çok uzatmaya gerek yok. Yarım saattir oynuyoruz. Oyun oynanış tarzını, oyunun sanat anlayışını, sanat tarzını, grafiklerini, nasıl oynandığını, mekaniklerini, her şeyini görmüş olduk. Oyun Türkçe olunca tabii Türkçe dil desteğiyle birlikte çıktığında çok daha güzel olacak. Yazıları hızlı hızlı geçtim. Çünkü yazıları okuyup onları çevirip konuştuğumuzda çok daha uzun bir seri olacaktı. Yani çok daha uzun bir video olacaktı. Bunun olmasını istemedim. Amacım hani etraftaki olaylar ne, onları anlayalım, görelim. Ve ona göre oynanış döngüsü nasıl, bize ne anlatıyor, ne gösteriyor onları görmek istedim. Oldukça güzel. 360 derece böyle dönebildiğimiz, değişik bir kamera açısı, yani değişik kamera açılarını sürekli değiştirerek oynandığı, kendine has bir hikayesi olan, biraz daha Doğu Avrupa teması ve Doğu Avrupa'nın o getirdiği dramatik, karanlık ve soğuk atmosferi bu oyunda da görüyoruz. Ve oldukça güzel gözüküyor oyun. Hikayesi fena durmuyor. Karakterler, etraftaki karakterler kendine has, hani şahsına münasır derler. Öyle karakterler. Bu nedenle bence iyi bir oyun ve istek listeme ekleyeceğim ve ilk fırsatta oynamak istiyorum. Umarım bu oyunun da Let's Play serisini sizlerle buluştururum. Siz de izleyerek bu demoda, bu oyunda neler olduğunu iyi kötü görmüş oldunuz. Abi ben bu oyunu yüklemeyle uğraşamam, yükleyeceğim, oynayacağım falan. Bir YouTube'dan izleyeyim diyenler için iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.